Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Cenâb-ı Hakk'ın insana verdiği nimetler ister afakı olsun ister enfüsü olsun bazı şerait altında insana gelip vusul buluyor. Mesela ziya, hava, gıda, savt ve sadâ gibi nimetlerden insanın istifade edebilmesi ancak göz, kulak, ağız, burun gibi vesaitin açılmasıyla olur. Bu vesait Allah'ın halk ve icadıyla olur. İnsanın eli kesb ve ihtiyarında yalnız o vesaiti açmaktır. Binaenaleyh o nimetleri yolda bulmuş gibi sahipsiz, hesapsız olduğunu zannetmesin. Ancak Mün'im-i Hakikînin kastıyla gelir, insan da ihtiyarıyla alır. Sonra ihtiyaca göre in'am edenin iradesiyle bedeninde intişar eder.
Cenâb-ı Hakk'ın insana verdiği nimetler ister afaki olsun, ister enfüsi olsun cümlesini açar mısın Gül Dede?
Hay hay benim yiğidim. Cenâb-ı Hakk'ın insana verdiği nimetler ikiye ayrılıyor yiğidim. Birisi afaki, diğeri enfüsi. Enfüsi nimetler insanın nefsine yani kendi varlığına konulmuş nimetlerdir. Burada nefis zat manasınadır. Ruhla bedeni birlikte ifade edilir. Yani nefsin şöyle bir tarifi var. Bedenimiz ve bedenimize takılan bütün organlar, ruhumuz ve ruhumuza konulan bütün duygular. İkisine birden nefis deniliyor. Evet, buna göre gözümüz, kulağımız enfüsi nimet oluyor. Aklımız, hafızamız da enfüsi nimet oluyor. Bu derste insanla kainat arasında yakın bir ilgiye dikkat çekildiği ve bununla Allah'ın birliği ispat edildiği için enfüsi nimetlere kainatla yakın ilgi içinde bulunan göz, kulak, ağız, burun örnek olarak verilmiştir. Afaki nimetler insanın dışında olan nimetlerdir ve onun ihtiyaçlarını karşılayan harici nimetlerdir. Bunlara örnek olarak da ziya, hava, ses ve gıda verilmiştir. Bu ikinciler birincilerin görev yapması için şart olan nimetlerdir. Yani ziya olmasa göz bir iş göremez, hava olmazsa kulak bir şey işitemez.
Bu cümle üzerinde biraz daha durur musunuz Gül Dedem?
Hay hay yiğidim. Yani bu afaki nimetlerin ve enfüsi nimetlerin tamamı Cenâb-ı Hakk'ın insana birer ihsanıdırlar ve hepsi birden Allah'ın birliğine şehadet ederler. Burada verilen mesaj bu nimetlerden istifade hususunda insanın irade ve kudretine fazla bir iş düşmediğidir.
Ne gözün çalışmasını, ne beyinle irtibatını biz sağlıyoruz, ne de güneşin ışık ve ısı vermesini. Her iki nimeti de Allah yaratıyor. Ev de bizim değil, misafir de. Biz sadece kapıyı açıyoruz. Bizi kainatla besleyip büyüten, bu afaki nimetleri duygularımızın imdadına gönderen, Allah'tan gaflet ederek bu nimetleri sahipsiz birer mal olarak görmek, böylece şükür ve ibadet görevinden kaçmak isteyen nefsimize bu dersteki büyük hakikatleri hatırlatmamız ve ona başıboş olmayacağını iyice belli etmemiz gerekiyor.
Ziya, hava, gıda gibi nimetlerden insanın istifade etmesi gibi cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay maşallah. Ziya, hava, gıda, savt ve sada gibi nimetlerden insanın istifade edebilmesi ancak göz, kulak, ağız, burun gibi vesaitin açılmasıyla oluyor yiğidim. Kader Risalesinde diyor ya Üstad Hazretleri, sual ve cevap haktandır. Yani ne demek? Bunların bir kısmı soru ve bir kısmı cevap oluyor. Göz sual oluyor, ışık cevap oluyor. Mide sual oluyor, rızık cevap oluyor. Kulak sual oluyor, ses cevap oluyor. İşte bu sualler enfüsi nimet, cevaplar da afaki nimetlerdir. İkisi beraber olunca birbirini tamamlıyorlar o zaman. O zaman bize ulaşıyor oluyor nimet. Sadece göz var, ışık yok. Olmadı. Işık var, göz yok. O da olmadı. Şartlar da olacak.
İnsan eli kesb ve ihtiyacı yalnız o vesaiti açmaktadır cümlesini açar mısın Gül dedem?
Eyvallah. Bu vesait Allah'ın halk ve icadı olur. İnsanın eli kesb ve ihtiyarında yalnız o vesayeti aşmaktır. Görme büyük bir nimet. Burada bizim elimizde ne var? Sadece gözü açmak. Gözle görmeyi yaratan Cenab-ı Hak. Gözle beyin arasındaki ilgiyi kuran Cenab-ı Hak. Enfüsi nimet oluyor bunlar. Işığı yaratan Cenab-ı Hak. Afaki nimet oluyor. Bizim hiçbir şeyimiz yok ortada. Ancak ne var? O vesayeti açmak. Gözü açtım mı gördüm diyorsun. Sen mi gördün? Değil. Gözümü açtım da Allah görmeyi bende yarattı manasına diyoruz gördüm. Binaenaleyh o nimetleri yolda bulmuş gibi sahipsiz, hesapsız olduğunu zannetmesin. Ancak münim hakikinin kastıyla gelir, insan da ihtiyarıyla alır, sonra ihtiyaca göre inam edenin iradesiyle bedeninde intişar eder. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.